Herkese merhaba arkadaşlar. Geçenlerde alıp kanala basit bir incelemesini çektiğim bood 4K çift ekranlı kameramızla alakalı yorumlar bölümünde arkadaşların soruları var. Şimdi o sorulardan iki tanesini yanıtlamak istiyorum. Bir tanesi, kameramızı açalım öncelikle. Sorulardan bir tanesi kameranın ikinci ekranı, yani selfie ekranına nasıl geçiliyor? Şimdi bu soruyu cevaplayacağız arkadaşlar. Kameramız açılsın. Böyle bir selamlamayla açılıyor. Ekran geldikten sonra şarjı dolu uyarısı. Şu anda hafıza kartı var. Bataryamız dolu uyarısını verdi. Şimdi bunun sağ tarafında Wi-Fi düğmesi var. Bu düğmeye bir kere bastığınız zaman arka ekran sönüyor. Artık selfie ekranındasınız. Şu anda ekranda beni görüyorsunuz. Çekimi de Fimi Palm kameramla yapıyorum. Artık selfie ekranına geçtik. Yani sağ taraftaki Wi-Fi düğmesine bir kere basarsanız ekran değiştiriyorsunuz. İkinci bir soru da bu kameranın Wi-Fi bağlantısı nasıl yapıyor? Gene yan taraftaki Wi-Fi düğmesine uzun süre basılı tuttuğunuzda Wi-Fi ibaresi çıkıyor. Ve arkasından kameranın Wi-Fi şifresi ve adı geliyor. Bu ekran böyle kalsın. Beklemeye alıyoruz şimdi. Evet, kameramızı bir kenara çekelim. Kameramızın Wi-Fi'si açık ve bu ekrandayız. Şimdi ikinci yapacağımız işlem artık bundan sonra cep telefonuyla. Cep telefonumuzdan Wi-Fi ağlarına, kullanılabilir Wi-Fi ağlarına giriyoruz. Bood kameramızın adını orada görüp bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Ben önce bağlandığım için kullanıcı adı ve parola sormadı. Kullanıcı adı ve parola soracak size. O kamera ekranındaki, yani şu kullanıcı adı ve parolasını telefona girersiniz. Bağlantı sağlandı, internet yok dedi. Bazı telefonlar internet yok deyince otomatikman bağlantıyı kesiyorlar. Siz kesmeyen şekilde yapacaksınız. Ayarlar bölümünden internet yoksa bağlantıya devam et diyeceksiniz. Şu anda şeye bağlıyız. Wi-Fi olarak kameraya bağlıyız. Kameranın şuradaki uygulaması, bu da bak diyor ki bood Wi-Fi ağı internete bağlı değil. Wi-Fi asistanının bağlantınızın daha iyi bir Wi-Fi ağına geçmesine izin veriyor musunuz? Bunu reddet diyeceksiniz ve geçmeyecek. <clears throat> Bu önemli. Eğer sizin telefonunuz bunu sormuyorsa Wi-Fi asistanından ayarlar yaparak bu olayı iptal edin. Daha iyi bir Wi-Fi ağına geçmesin. Daha sonra şu uygulamamız. Bunu da kutunun içerisinden çıkan kare kodu okutarak yükleyebilirsiniz. Buradan kameraya bağlan tuşuna basıyorsunuz. Wi-Fi ile daha önce bağlanmıştım.
Telefonumuz kameraya bağlanıyor. Şu anda telefonumuz kameraya bağlandı. Şöyle göstereyim size. Şunu da biraz daha öne alayım. Evet, şu anda telefonumuz kameraya bağlandı ve görüntüyü telefona aktarıyor. Gördüğünüz gibi kliniğin görüntüsü telefonda anlık olarak. Yeşil tuşa basarak video, diğer tuşa basarak fotoğraf çekiyorsunuz. Buradan da çekmiş olduğunuz videoları görebiliyorsunuz. Hafıza kartımda benim videolar var. Çok büyük dosyalarsa açılmayabiliyor. Küçük dosyaların küçük resimleri geliyor. Onları daha kolay oynatabiliyorsunuz. Buradan basıp oynatabilirsiniz. Bakın mesela bu bir video. Bunu oynatmaya başlayacak gördüğünüz gibi. Durumu. Bağlantımız bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Çıkmak için de, bağlantıyı bitirmek için de programdan, uygulamadan çıkmanız yeterli. Uygulamadan çıktığınız anda telefonunuz tekrar Wi-Fi'ye, kendi mevcut Wi-Fi'ine bağlanır. Bağlantı kesilince bu kameranın ekranı geri gelir. Siz kameranın Wi-Fi'sini tekrar yan taraftaki Wi-Fi düğmesine uzun basmak suretiyle kapatabilirsiniz. Evet. Bu videoyu beğendiyseniz beğen, paylaş yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.